22 Mart Dünya Su Günü. Dün 21 Mart Dünya Ormanlar Günü'dü. Bu anlamda dolayı iki günü birleştirerek iki günün ne kadar önemli olması vurgusu yaptıktan sonra basın toplantımızı, basın metnimizi okuyacağız. Dünyada sudan daha değerli hiçbir ürün yoktur. Sudan daha değerli hangi madde var, hangi ürün deseniz yine deriz sudur. Su hayat demektir. Suyumuzun kirlediği, hayatımızın suyun yok olduğu zaman hayatımızın kirlediği, hayatımızın yok olduğu anlamına geliyor. Bu anlamda ciddi bir üründür. Doğanın bize bahşettiği en büyük değerdir. Ama maalesef biz bu değeri ne kadar önemli biliyoruz, ne kadar kıymetli biliyoruz, o başka bir sorun. Bir o kadar da önemli olan ormanlardır. İlimizin baş sorunları ne dediğimizde, sorunları sıraladığımızda sorunun başında bir de yeşilin eksikliğinden kaynaklı bir sorunumuz var. Normalde insanların sağlıklı bir çevrede yaşayabilmesi için en azından 10 metrekarelik bir yeşil alana ihtiyacımız var. Bu 10 metrekarelik alan ilimizde 0,70 santime düşürülmüş. Bu anlamda böyle ciddi bir sorun olduğu yerde ilgililerin, yetkililerin ve bizlerin, halkın da ormana, ağaca karşı duyarsızlığında, ilgisizliğinde dolayı hepimiz geleceğimizi karartma noktasına gelmişiz. Bu anlamda böyle bir sorun var ve özellikle işte ilimizin 1700'lü rakımlarda olmasına dolayı yeterince ormanın daha çok yetişmedi ama buna uygun ağaçların, ormanların da olabileceği bir noktada maalesef ormana yeterince duyarlılık gösterilmiyor. Belki ormanımız yok ama ormanla ilgili en büyük tabelalar bize aittir. Çok büyük orman alanlarımız var ama içinde ormanımız yok. Böyle bir süreci yaşıyoruz. Bu anlamda 21 Mart hem Nevroz'un, doğanın dirilişi olması itibariyle orman günü olması noktasında bütün insanların bu önemli değere sahip çıkması, önemsemesi, koruması gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Dünya Su Günü'nün ne kadar önemli olduğu hepimizin hayatının olmazsa olmazı, bütün canlıların varlık nedenidir. Bu anlamda da çok değerlidir, çok önemlidir. Ben özet olarak basın metnimizi okuyacağım. 22 Mart Dünya Su Günü. Uluslararası Su Günü her yıl 22 Mart tatlı su kaynaklarının önemine dikkat çekmek ve tatlı su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimine odaklanmasını sağlamak amacıyla kutlanmaktadır. Dünya Su Günü ile ilgili bir öneri, ilk öneri 1992 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Kalkınma Konferansı UNESCO'da yapılmıştır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 22 Mart 1993'te Dünya Su Günü kararının imzalanmasından sonra her yıl dünya çapında kutlanmaya başlanmıştır.
1993 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda önerilen Dünya Su Günü, gerek Birleşmiş Milletler üyelerinin gerekse diğer dünya ülkelerinin giderek büyüyen temiz su sorununa dikkat çekmek, içilebilir su kaynaklarının korunması ve çoğaltılması konusunda somut adımlar atılmasının sağlanmasını teşvik sağlamak amacıyla 22 Mart Dünya Su Günü olarak ilan edilmiştir. Uniwater tarafından organize edilen bu kutlamalar her yıl farklı bir tema ile gerçekleşmektedir. 2023 yılı Dünya Su Günü teması ortaklıklar ve işbirliği yoluyla değişimin hızlandırmak olarak belirlenmiştir. Önemi her geçen gün daha artan, korunması gereken varlıklarımızdan olan adeta dünyanın en temel konusu haline gelen suyun olmadığı ya da kirlendiği yerde yaşamın olamayacağı, bu bağlamda korunması gereken en önemli varlığımız ve canlı organizmaların en temel yaşam kaynağıdır.